Efendim merhabalar. Bugün inşallah tesadüf ve tevafuk kavramları arasındaki farklara bakmaya gayret edeceğiz. İki kelime de Arapça kökten geliyor. Tesadüf kelimesi sadf kökünden geliyor ve kelime anlamıyla karşılaşmak demek. Aslına bakarsanız sadece karşılaşmak değil, tasarlanmadığı ve planlanmadığı halde iki insanın veya insanla hadisenin birbiriyle karşılaşması anlamına geliyor. Tevafuk kelimesi ise Arapça vıfk kökünden geliyor ve anlaşmak demektir veya uygun olmak demektir. Mesela muvafık kelimesi de yine aynı kökten gelmektedir. Burada belki kelimeyi daha iyi anlayabilmemiz için Farsça'da kullanılan bir tabire değinmek yerinde olacaktır. Betevafuk residen Farsça'da mesela tevafuğa ulaşmak, iki kişi arasında anlaşma yapılması anlamına geliyor. Yani biz onunla anlaştık demektir. Aslında bu ifade, bu tabir bize tasavvufi perspektiften baktığımız zaman çok güzel ipuçları vermektedir. Yani tevafuk anlaşmaya varmak demektir. Uygun olmak demektir. İki kişinin arasındaki irtibatın veya görüşün birbirine uygun olması, anlaşmaya varılması anlamına gelmektedir. Peki bu bize neyi anlatıyor? Elbette Kur'an-ı Kerim'de geçen, Araf suresinde geçen ben sizin Rabbiniz değil miyim ayetini hatırlatıyor. Aslında bu iki kelime üzerinden yola çıktığımızda elbette şunu fark ediyoruz ki alemde hiçbir şey tesadüf değildir, değil mi? Hiçbir şey tesadüf değildir, hiçbir şey tasarlanmadan olmuyordur ve fakat anlaşma yapılarak oluyordur. İşte bu anlaşmanın da Kur'an-ı Kerim'deki istinadı Sufilere göre bu ayettir. Ben sizin Rabbiniz değil miyim ayetidir. Peki ne oldu orada? Aslında orası ezel meclisiydi, ezel bezmiydi diyorlar Sufiler. Yani bütün ruhlar, bütün isimler orada Allah'ın huzurunda bir soruya cevap verdiler. Peki bu hangi soruydu? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani sizi terbiye edecek olan ben değil miyim? Terbiye kökü de Rab kelimesinden gelmektedir. Eğitmek anlamına geliyor aslında Rab kelimesi. Yani gördüğün herkesten ve yaşayacağın her hadiseden seni terbiye edecek olan ben değil miyim diye soru sorunca hepimiz istisnasız bir şekilde her ne kadar bu alemde hatırlamıyor olsak dahi Bela dedik. Yani Arapçada bela olumsuz soruya olumlu cevap vermek anlamındadır. Normalde naam denir Araplar, evet dedikleri zaman naam kelimesini kullanırlar. Ama olumsuz bir soru geldiğinde, yani değil miyim sorusu geldiğinde ona evet derlerse bela, beli kelimesini istifade ederler ki bu aynı zamanda belalara da evet demeyi elbette içinde barındırmaktadır. Dolayısıyla biz Allah'la bir anlaşma yaptık, değil mi? O zaman alemde her şey tevafuk eseri oluyor. Alemde her şey bu anlaşmanın bu dünyaya bir yansıması gereği oluyor. Çünkü Allah bendeki o ismin ve hakikatin ortaya çıkabilmesi için hangi şartlar gerekiyorsa, hayatıma kimlerin girmesi gerekiyorsa, hangi hadiseleri yaşamam gerekiyorsa onları benim kaderime yazmış ve biz bir anlaşmaya varmışızdır. O yüzden efendim Sufiler derler ki alemde tesadüf yoktur ve lakin tevafuk vardır. Hoşça kalın inşallah.